Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün sizlere tığ işi bir model anlatımı yapacağım. Modelimi şöyle e, çok az bir parça elimde angora tarzı bir ipim var. Bu ipimin üzerinde size sadece modelin yapımını anlatacağım arkadaşlar. Herhangi bir şey yapmayacağım. Bu modeli e, tığ işi örgülerinizi e, yelek, hırka, battaniye yapımında kullanabilirsiniz. Bebe e, örgülerinde e, ya da böyle çeyizlik, hırka, yelek, etol şal yapımında da kullanabileceğiniz bir model arkadaşlar. Tığ işine yeni başlayan arkadaşlarımızın da çok rahatlıkla yapabileceği bir model anlatımı yapacağım arkadaşlar. Şöyle e, ben zincir üzerine anlatacağım. Siz yapacağınız modele e, uygun e, hani tığ işi lastik yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben sadece e, zincir üzerine yaparak anlatacağım. Şu şekilde şöyle e, zincirler çekeyim. Şöyle biraz yapayım. Evet arkadaşlar, şu şekilde zincirlerimi çektim. Ben e, çok büyük bir model yapmayacağım için ya da fazla çektim herhalde zincirimi. Şöyle bir, iki, üç, dördüncü zincirime batarak bir ikili pardon üçlü trabzan yapıyorum. Şöyle yan yana zincirimle birlikte üç tane trabzan yaptım. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Alttan bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincirime sık iğne yapıyorum. Bu şekilde yuvalar hazırlayacağız arkadaşlar. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. bir, iki, üç zincir atlayıp dördüncü zincire sık iğne yapıyorum. Eğer siz alt kısmını trabzan yapacaksanız üç trabzan tepesi de atlayabilirsiniz. Araması siz kendiniz yapabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle beş zincir çekiyorum. bir, iki, üç zincir tepesi atlayıp dördüncüye batıyorum. bir, iki, üç, dördüncüye batıyorum. Bu şekilde yuvalar hazırlıyoruz. Yuvalarımızı hazırlarken arkadaşlar bir boş bir dolu şeklinde olacak. Şimdi bu kenar şeyimiz bir boş bir dolu, bir boş bir dolu. Bu şekilde sayarak sıramızın sonuna kadar ayarlamayı o şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Ben şöyle sıramızın sonuna kadar birkaç tane daha yapayım.
Evet arkadaşlar, bu şekilde ben sona geldim. Burada bırakacağım. beş tane zincirimi çektim. bir, iki, üç trabzan atlayıp dördüncü trabzanıma, pardon zincirime e, üçlü trabzan yapıyorum. Bu şekilde. Bunlar kenar trabzanım olacak yine aynı şekilde. E, başlangıçta üç tane trabzan yapmıştım. Sonunda da aynı şekilde üç tane trabzan yaptım. Siz e, dilediğiniz sayıda trabzanda yapabilirsiniz arkadaşlar kenar kısmına. Şu şekilde üç zincirimi çektim, döndüm. Birinci değil ikinci trabzanın tepesine trabzan yapıyorum. Yanındaki trabzanın tepesine trabzan yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Ve şurada beş zincir çekmiştim. Hemen araya girip sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şu ara boşluğumuzda şurada beş zincir çekmiştik. Buradaki boşluğumuza altı tane trabzan yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Şu şekilde altı tane zincirimizi çektikten sonra bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yanında hemen şöyle bir yuvamız var. Yuvamıza sık iğne ile tutturuyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Yanındaki boşluğa altı tane trabzan yapıyoruz. Bu sıramızı bu şekilde ilerliyoruz arkadaşlar. üç. Bu şekilde sıramızın sonuna kadar şöyle gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızı sıramızın sonuna kadar geldim. Kenar trabzanımı da yaptım. Şimdi tekrar üç zincir çekip bir üst sıraya geldim arkadaşlar. Şimdi bir üst sıramızda yine kenar trabzanlarımı yapıyorum. üç tane kenar trabzanım var. Bu şekilde bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Burada altı tane trabzan yapmıştık. İlk kenar trabzanıma şu şekilde sabitliyorum.
bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Son trabzanıma, yani altıncı trabzanıma şu şekilde sabitliyorum. Bakın şöyle şu şekilde şurada yuvalar oluşturuyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. İlk trabzanın tepesine şöyle sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyorum. Son trabzanımın tepesine şu şekilde sık iğne yapıp şöyle trabzanların tepe kısımlarına şöyle yuvalar hazırlıyoruz arkadaşlar. Bakın şöyle. Bu sıramızda bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bu sıramızda sıramızın sonuna kadar geldik. Kenar trabzanlarını yaptım. Yine aynı şekilde kenar trabzanlarına devam edeceğim. Bir sıramızda bu şekilde kenar trabzanlarımızı yapıyoruz. Bakın şurada üç zincir çekip batmıştık. Aynı şekilde modelimiz devam ediyor arkadaşlar. Modelimiz üç sıradan oluşuyor. üç tane trabzanımız, pardon üç tane zincirimizi çekip şu şekilde zincirimizin arasına girip sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şuradaki yuvaların içine girip altı tane trabzan yapıyoruz. Evet arkadaşlar, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane trabzanımızı yaptık. beş, altıncıyı tekrar yapayım. altı tane şöyle üçlü trabzanımızı yaptık. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Aradaki boşluğa girip şu şekilde sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç zincir çekiyoruz. Şu buradaki boşluğa geliyoruz. Buraya altı tane üçlü trabzan yapıyoruz. Şöyle üç seferde çekmiş olduğumuz trabzanlar yapıyoruz. Şöyle dört, beş ve altı. altı tane trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Yandaki boşluğa girip sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç. Evet. Bu sıramızda bu şekilde sıramızın sonuna kadar gelelim.
Evet arkadaşlar, şu şekilde sıramız bitti. Kenar trabzanımızı yaptım. Bir üst sıraya da kenar trabzanımızı çıktım. Burada bir, iki, üç, dört, beş tane zincir çekiyoruz. Burada altı tane trabzanımız var arkadaşlar. İlk trabzanımızın tepe kısmına sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. Son trabzanımızın tepesine sık iğne yapıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir çekiyoruz. İlk trabzanımızın tepesine. Bu şekilde yapmış olduğumuz trabzanların üst kısımlarına yuvalar hazırlıyoruz arkadaşlar. Bu sırada yapmış olduğumuz şöyle yuvalar hazırlamıştık. Aynısını burada aynı şekilde yapıp devam ediyoruz arkadaşlar. Modelimiz bu şekilde oluyor arkadaşlar. Sizler de bu şekilde hırka, yelek, battaniye, e, bebek hırkaları, bebek yelekleri, çeyizlik e, yapabilirsiniz. Hani hırkalar, yelekler. İsterseniz angora tarzıyla, isterseniz e, bebe yünüyle çalışmalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet, şu kenar kısmını yapayım. Ve modelimiz bitti arkadaşlar. Bu şekilde anlatımım. Şöyle yuvaları da göstereyim. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekildeydi. Ee, ben bu modelimizi şöyle orta kalınlıkta e, angora tarzı değil de nako tarzı iple yapmıştım arkadaşlar. Şöyle modeli çıkarttım. Bakın bu ipten de bu şekilde duruyor. Bu angora tarzı bir ip. Bu da bu şekilde orta kalınlıkta bir ip arkadaşlar. Şu şekilde şöyle koyayım görmeniz açısından. Bu şekilde de görebilirsiniz arkadaşlar. Dilerseniz bu şekilde bebe yünüyle, dilerseniz de şu şekilde angora tarzı bir iple çalışmalarınızı yapabilirsiniz arkadaşlar. E, bugünlük de videom bu kadardı arkadaşlar. Bir dahaki videolarımda görüşmek ve buluşmak dileğiyle. Hoş kalın, hoşça kalın. Allah'a emanet olun.